Zagor TV'den herkese merhaba arkadaşlar. İstanbul'daki tarihi camileri dolaşmaya devam ediyoruz ve bugünkü durağımız Hekimoğlu Ali Paşa Camisi. Hekimoğlu Ali Paşa Camisi yine aynı adı taşıyan cadde üzerindedir. Klasik Türk mimarisinin son eseri olarak kabul edilen Hekimoğlu Ali Paşa Külliyesi İstanbul'un 7. tepesinde bulunur. Külliye, altı mermer civarında atlama taşı mevkiinde Hekimbaşı Nuh Efendi'nin oğlu 3 kere sadrazamlık yapmış olan Hekimoğlu Ali Paşa tarafından Hicri 1147, Miladi 1734 tarihinde kendi adına yaptırılmıştır. Mimarları Çuhadar Ömer Ağa ile Hacı Mustafa'dır. Hekimoğlu Ali Paşa Külliyesi, cami, tekke, türbe, şadırvan, kütüphane, sebil ve çeşmeden oluşmaktadır. Cami, Baldakenli merkezi mekan geleneğine uygun olarak yapılmıştır. Yüksek bir subasman üzerindeki caminin 3 avlu kapısı, 3 cami kapısı olup yapı kesme küfeki taşından yapılmıştır. Giriş kapısı taş kemerlidir ve sülüs kitabede Cihangirli Mustafa Efendi'nin hattıyla İshak Efendi'nin bir şiiri yer almaktadır. Bu cümle kapısı üzerindeki fevkani yapı kütüphanedir. Kütüphanenin eserleri Süleymaniye Kütüphanesi'ne aktarılmıştır. Cami, altı ana sütunun taşıdığı bir ana kubbe, sağ ve solda ikişer, bir de mihrap kısmında olmak üzere 5 yarım kubbe ile arka tarafta yine sağ ve solda ikişer olmak üzere 4 küçük kubbeden teşekkül etmiştir.
Mihrap kısmında bulunan yarım kubbe elips şeklindedir. Altı granit sütüne dayanan, ortada çapraz tonoz, yanları da ikişer kubbe ile örtülü fevkani son cemaat mahallinde iki tarafından mukarnas nişli altı köşeli birer mihrap bulunur. Mihrapların diğer tarafındaki pencerelerin üstünde maksure kısmına ait birer pencere vardır. Mihrabı mermerdir. Mihrap nişinin üst kısmında 7 sıra mukarnas dizisi vardır. Taç kısmında da barok tesirli kıvrık dal ve yaprak motifleri vardır. Mihrap çıkıntısının sol tarafında ahşap olarak inşa edilen dikdörtgen şeklinde barok tezyinatlı hünkâr mahfili vardır. Girişi dışarıdandır. 1990 yılında çökme tehlikesiyle karşı karşıya kalan mahfilin taşıyıcı unsurları değiştirilerek gerekli tamir yapılmıştır. Caminin minberi adeta bir sanat harikasıdır. Minberin külahı köşeli ahşap oyma kafes şeklindedir. İç mekanı süsleyen çiniler, mihrap cephesinde pencerelerin üst hizalarına, orta mekanda maksure kısımlarının alt bölgelerine kadardır. Bunlar Tekfur Sarayı çinileridir. Büyük zemin üzerine mavi renk ihtiva eden çiniler ise Kütahya çinileridir. Bazı kısımlar bu çinilerle kaplıdır. Kadınlar mahfili caminin üç tarafını kuşatır. Büyük giriş kapısının sağ ve solundaki sütunlarda iki çeşme vardır. Bu çeşmeler günümüzde terkos suyuna bağlıdır.
Klasik üsluba son derece uzak olan tek şerefeli minaresinin külahı taştan olup üzeri kurşun kaplıdır. Bu nedenle orijinal olmadığı muhakkaktır. İki defa yıkılan minaresinin kaidesi üzerinde güneş saati bulunmaktadır. Mihrap çıkıntısının sağ ve solunda itikaf odaları bulunan Hekimoğlu Ali Paşa Külliyesi, cami, kütüphane, türbe, sebil, tekke, şadırvan, 4 adet çeşme, meşrute ve akarlardan meydana gelmiştir. Akarlardan sadece caminin batısında bulunan ve halen tamircilerin bulunduğu garaj kalmıştır. Diğerleri ise satılmıştır. Caminin Kocamustafapaşa Caddesi üzerinde tek başına kalmış dış avlu giriş kapısı, camiye ait yaklaşık 10.000 metrekarelik bir arazinin elden çıkarıldığını ispat etmektedir. Avlu kapılarından birinin kemeri üzerinde olan kütüphane, 1969 yılından itibaren halk kütüphanesi olarak kullanılmaktadır. Doğu kapısı kırma çatılı bir sundurma ile kaplıdır ve cami kapılarına 7-8 merdivenle çıkılır. Avlu taş döşemelidir ve çimenli bahçeleri çam ve çınar ağaçlarıyla kaplıdır.
Nasıl her şeye ceza basıyorsun? Onu da basacak. Mal sahibi diye ayrımcılık yapmayacak.
Caminin türbe ve sebili tamamen harap bir haldeyken 1986 yılında cemaatin yardımıyla aslına uygun olarak restore edilmiştir. Mermer havuzlu şadırvan türbenin bitişiğinde yer alır. Üstü ahşap çatı ile örtülüdür. Tamamen yanmış iken 1977 yılında aslına uygun olarak yeniden ihya edilmiştir. Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olarak bildirimleri açmayı, videolarıma yorum ve like atıp hatta mümkünse paylaşarak destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.